Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Altın, gümüş, yurt dışı endeksler ve kripto varlıklar değerlendirmesiyle karşınızdayım. Kripto varlıklara da yer vermemi rica eden böyle dostların sayısı çoğaldı, yorumlarda görüyorum. Daha evvel kriptolarla alakalı Eylül-Ekim ayından beridir negatif yorum yaptığım için eleştiri alıyordum. Daha sonrasında kripto cephesini ekrandan attım. Zaten çok ciddi anlamda ilgimi çeken bir enstrüman değil. Bir yandan da negatif yorum yapınca ondan potansiyel bekleyenler de çok fazlaydı. Çünkü işte Ripple alıyorum, efendime söyleyeyim Ethereum alıyorum diyen daha büyük hesap sahipleri de vardı. Vaziyet öyle olunca hani bir yerden arkada bir hikaye diyelim, hadi bir hikaye duyunca işte biz öyle diyoruz ama işte teknik analizde olacak şey değil vesaire diye birazdan gösteririm. Gerçekten oluyor. Çünkü genel resim itibariyle bir makro denge var ve bu makro dengenin arkasındaki sebepleri analiz etmeden piyasalara okumaya çalışmak açıkçası yersiz kalıyor. Altın neden yükseliyor? Sadece jeopolitik riskler yüzünden mi? Veyahut da gümüşteki rally 3-4 yıl boyunca zaten arz sorunları yaşayan ve açıkçası talebe yetişemeyen bir gümüş dalgası varken birden piyasalarda gümüşün fırlaması ya da sanayi emtiyasının diyelim birden yukarı doğru çıkması sadece arz talep kaynaklı bir sorun muydu? Gibi gibi pek çok olgu var. Aslında baktığımız zaman dünyada finansal sistem ve hatta tek güç, tek para Amerika Birleşik Devletleri'nden çok kutuplu bir dünyaya doğru evrilişin bir görüntüsü bu. ABD cephesi biraz kriptoları parlattı. Trump ETF onayları vesaire derken baktık ki o Genius Act'i ve çeşitli yasalarla kriptoları epey bir desteklediler. Oralarda güzel ralliler de oldu. Akabinde Çin cephesi ise mümkün mertebe fiziki taleple beraber inanılmaz düzeyde emtia piyasasını kendine entegre etmeye çalıştı. Yani emtia fiyatlamalarının daha çok Şangay'da fiyatlanması ve o ABD'de belirlenen fiyatlamanın Çin'e doğru kaydırılması operasyonlarında Çin üstlenmiş oldu. Yani sözün özü ticaret savaşları veyahut da doğrudan doğruya tek güç tek paradan çok merkezli, çok kutuplu bir dünyaya doğru evrilişin aslında piyasalar cephesindeki yansımalarından ibaret yaşadıklarımız, gördüklerimiz. Bunları bu şekilde okumayınca arz talep diyoruz. Arz talep dengesizliği uzun yıllardır var Çin'le alakalı, gümüşle alakalı. Ama şimdi parlamasının arka planında finansal piyasalar cephesindeki yaşanan bu savaşın oralara doğru yansımasının eserleri söz konusu. Evet, şöyle bir başlayalım. Bakalım piyasalarda ne oluyor, ne bitiyor. Evvela şunu söyleyelim. Biraz ekran fiyatındaki işlemleri ciddi anlamda törpülemek, ekran fiyatındaki yapılan manipülasyonlarla fiyatları ciddi anlamda bir bastırma çabası oldu. Bunu da becerdiler. Hatta gümüşle alakalı oyunun içerisinde oyunun kurallarını değiştiriyorlar. Bu 2011 yılında da yapılan bir şeydi. Daha sonrasında problem oldu demiştim. Sanayi emtiyası belki biraz daha çalkalanıp negatif etkilenebilir ama altın cephesi yan çizebilir dedik. Yan çizebilirden kastım, altın bu hareketliliklere ne kadar katılım sağlayacak bunu göreceğiz. Ama şunu söyleyebilirim. Altının %10 daha düştüğü bir senaryoda gümüşte daha sert bir ezilme görürüz. Yani altın cephesi bu noktada daha evvel söylediğim gibi daha koruyucu bir tavır içerisinde olur. Yani basit bir örnek, elinizde altın varken piyasalar çöküyorsa sizin altınız da değer kaybetmiştir. Evet, belki doğrusu nakittir. Hatta o zaman da şunu belirttik, bunu kestirmem çok zor. Ama finansal piyasalardaki davranışlara baktığımız zaman altın en az düşen oluyor ve diğerleri daha sert etkilenmiş oluyor. Elimde altın varken böyle bir durum olursa diğerleri altına nazaran çok daha fazla değer kaybedeceği için altının düşüşünden ziyade elimde altın olduğu için sevinen bir hale bile gelebilirim. Bunun ne zaman olacağını bilmediğim için altınla ilerlemek daha sağlıklı diyordum. Bakın altın da öyle oldu gerçekten. Gümüştü, platindi, paladyumdu, kripto varlıklardı. Sert düştüler. Onlara nazaran altın cephesi daha kaya gibi duruyor ve 5000 dolar kıyısında kapanış yaptı. Altında şu 4400, 4650 dolar buraların aşağısına doğru bir salınım olmadığı sürece Şubat'ta daha dingin bir seyir bekliyorum. Bu dinginliği bozabilecek tek gelişme İran ve ABD arasında alevlenen bir savaş halinin meydana gelmesidir. Eğer öyle bir durum olursa evet, o zaman bir problem olabilir deriz. Yani altın da yukarı doğru gider. Altının çıkmasıyla beraber gümüş de biraz bu harekete katılır. Onun dışında ABD ve İran arasında bir gerilimin olmadığı tablo bu senaryoyla beraber takip edersek o zaman Şubat ayının Asya piyasalarının kapalı olması için yeni yıl dolayısıyla Şubat ikinci hafta sonrası 15-16 Şubat sonrasına tekabül ediyor. Yaklaşık bir 10 gün sürecek ve bununla beraber piyasalar cephesinde hani o talebin yavaşlamasına bağlı olarak fiyatlar daha yatay veyahut da yataya benzer negatif bir seyir içerisinde devam edebilir diye bakarız. Şimdilik 4650-4400 dolar üzerinde kaldıkça problem yok. Hareket boylarında yukarı yönlü hareketlenmeler gelişiyorsa 5100 ve 5250 dolarlar karşımıza duracak. Biraz daha kale gibi alanlar. Şuradaki 5550'lerdeki, şurada 5600'lerde gördüğü tepenin bir süre daha çalışmaya ve tepe olarak kalmaya devam etmesini, tıpkı şurada olduğu gibi 17 Ekim 2025'te 4400'ler görüldükten sonraki yataylık gibi bir yataylık oluşmasını ve fiyatların buralarda biraz yatış içerisinde olmasını bekliyorum. Yani buradan direkt toparlandı, uçtu gidiyor beklemiyorum. Altın cephesi için görüşüm bu şekilde. Hakeza gümüş için de durum benzer. Sadece gümüşle alakalı bir şerh daha koyalım. Şu an o oynaklık üzerinden geçebilmiş değil. Yani halen daha günübirlik hareketler %15, %20 gibi bantları buluyor. Vaziyet böyle olunca açıkçası burada biraz daha temkinli olmayı öneririm. Bizim fiyatlamalarla alakalı veyahut da yatırım dediğimiz enstrümanla alakalı Bakış açım genellikle biraz daha sükunet ve dip arayışının kendini göstermesi olur. Yani nasıl, nerede olduğu gibi mesela şuralarda olduğu gibi bakın fiyat dinginleşmesini görmek isteriz. Şuralarda olduğu gibi fiyat dinginleşmesini görmek isteriz. Yani bu fiyat bu üzerindeki sert oynaklığı üzerinden atabildikten sonra biraz daha normalize olmaya başladığında o zaman deriz ki evet, burada yatırımlık bir şeyler oluşuyor ama onun dışında hala risk var. Olası tepki hareketliliklerinde bakın 88-90 dolarlar halen daha bir direnç rolünde, güncel kapanış 77 dolarlarda, 70 dolar baraj olacak. Bu 70 dolar sahaları aşağı yönlü kırılıyorsa bakın o zaman 56 dolar ve aşağıda 45-56 arasındaki bir kanal var. Buralar bile mümkün sınırlar içerisine girebilir deriz. Buraları yakın izleyeceğiz. O yüzden 70 doların, 69-70 doların önemli bir bariyer olduğunu, bu sağ aşağısında günlük kapanışların riski daha da artırabileceğini unutmayın derim. Yani buralarda 70 doların kıymetini de önemli söylemiş olalım. Biraz daha dikkatle takip edilmesi gereken ve fiyatların biraz daha yataylaştığını görmenin değerli olacağı bir süreç şu an gümüşte olanlarda. Peki hikayeleri bitmiş midir? Hikayelerin bittiğini düşünmüyorum. Ne arz taleple alakalı sıkıntılar geçiyor ne de bu ürünlerin talepleri zayıflıyor. Sadece şunu söyleyebilirim. Orta vadede fiziki gümüş fiyatlamasıyla ekran fiyatı arasındaki kopuş daha da keskin bir şekilde kendini gösterebilir. Yani ekran tarafına operasyon çekip fiyatı bastıranlar fiziki piyasalara müdahale edemeyeceğinden doğrudan doğruya fiziki fiyatlamalar aynı platin ve paladyumda olduğu gibi ekranda göründüğü fiyatın çok ötesinde belki %50'nin %70'in üzerinde makaslarla fiziki satışların yapıldığı bir gümüş görüntüsü karşımıza gelebilir. Yani fiziki gümüş yatırımcısıyla ekran üzerinde işlem yapan gümüş yatırımcısının ayrıştığını bariz bir şekilde görebiliriz. Bugün bile gümüşün sizden alınış fiyatı 110 ama satılış fiyatı ise 140 lirada. Yani baktığımız zaman oradaki o aradaki makas azımsanacak bir makas değil. Bu makasın daha büyük bir hale gelmesi, hani derler ya bahçe makası mı? Evet, bahçe makası olabilecek hale gelmesi ihtimali masadır. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de 60 bin dolarlık bir hedefim ve 84 bin dolar aşağısında ise sert satış baskısı beklentim vardı. Şu an genel resimde açıkçası biraz daha tepki hareketi alabileceğini düşünüyorum. Yani şu 74-76 ile maksimum 80 bini kapsayan bir bölgeye tepkiler yapabilir. Ama hala riski geçmiş değildir. Şu 74-76'yı eğer sert bir direnç olarak kabul ederse fiyatlamaların tekrar aşağı yönlü bir baskıyla karşılaşıp 57 bin 60 bin kanalına tekrar gelme ihtimali vardır. Yani şöyle söyleyelim, daha özet olsun. 57.700 ile 80 bin arasındaki bölgede gidip gelen, dalgalanan ve bir süre o 80 binleri aşamayan bir Bitcoin görebiliriz. Ne yazık ki 57.000 sahalarının tutmadığı bir senaryo problem yaratır. Tıpkı gümüşteki 69 dolar gibi burada da 57.000 dolar sahasının kıymetli olduğunu, eğer buralar yıkılırsa ne yazık ki 38-40 bin dolar gibi seviyeleri konuşmak durumunda kalabileceğimizi hatırlatmak isterim. Yani bu piyasalarda şu olmaz bu olmaz denemeyeceğini piyasa pek çok dostumuza öğretmiştir diye düşünüyorum. Onun için şimdilik bu 57 binlerin destek olarak çalışıp biraz 74-76 merkezli biraz daha tepki hareketliliklerini uzatması, maksimumda hatta 80 bin dolarları da zorlaması ihtimalini masada tutuyorum. Şimdilik kripto varlıklar cephesinde Bitcoin ile alakalı görüşlerim de bu şekilde. S&P 500 görüşlerim değişmiyor. 7000 seviyesi üzerinde kapanışlar gelmedikçe Fiyat oynatılıyor. Başka bir şey olduğu yok. 7000'ler üzerine doğru kırılım gerçekleşebiliyorsa o zaman biraz daha pozitif bakış açılarımız olacak. Sadece çok fazla oyaladığını görüyorum. Hani herhangi bir X enstrüman şöyle baktığım zaman Eylül-Ekim'den beridir çok daha iyi paralar kazandırdı. O yüzden açıkçası hani tamam, hani her şeyin mevsimi başkadır derler. Buna yatırım yapanlar da orta uzun vadede para kazanabilirler. Bir şey diyemem ama zamanlama açısından o zaman tam zaman olarak görmüyordum. Hatta ben Ekim gibi Nasdaq'taki portföyümü boşaltmıştım ve daha sonrasında inanın Borsa İstanbul cephesine ağırlığımı arttırdım. Borsa İstanbul cephesi Kasım ortalarından sonra o istediğim fiyat hareketliliklerinde yaptı. Güzel de kazandırdı. Yani şimdi açıkçası hani parça parça kar almaya doğru gittiğim Borsa İstanbul portföyümden yavaş yavaş buraları takip edip buraları transfer yapsam aradaki zaman cephesi benim için avantajlı bile olmuş olur. Yani burada zamanlama, timing diyorlar yani. Evet, o kıymetlidir finansal piyasalarda. Burada iyi bir zamanlama tercih ettiğimi düşünüyorum. Sözün özü, altın gümüş biraz daha izlenebilir. Gümüş ve diğer sanayi emtiyası biraz daha yatay ve hararetli günler geçirirken altın cephesi ise bunlara nazaran daha az düşen ve daha koruyucu bir dengede kalmaya devam edebilir. Genel trend şemalarını bozmayan ve orta vadede tekrar yeni tepe yapmaya çalışan, belki son yaptığı tepeler kadar hızlı olmasa da yukarı yönlü kavisini, eğilimini koruyabilecek bir altınla karşı karşıya kalabiliriz. Şimdilik takip rotam altın cephesi için bu şekilde olacak diye notumuzu da geçmiş olalım. Son dönemlerde oluşan o sert yükseliş, hatta FOMO dedikleri yabancıların onun gerçekleştiğini ve bununla beraber de pek çok bankanın da kaldıraçlı pozisyonlarda zararlarını önemli ölçüde tasfiye edebildiği bir hareket organize edildiğini, bunu da ayın son günlerine doğru tek bir sert mumla %40'lık bir düşüşle kendilerine böyle fayda sağlayacak hale bürüdüklerini gözlemliyorum. Yani yükselişi getiren etmenlerle beraber hani oyunun içinde oyunun kurallarını değiştirmek suretiyle yapmış oldukları hamlelerle birazcık kendilerine alan açtılar. O yüzden orta uzun vadeli bu ürünlerin senaryolarının biteceğini düşünmem. Sadece bir oyalama dönemine doğru giriyoruz. Hatta daha önce ne demiştim? Bu ürünlere bir reklam arası gelebilir. Ama film devam eder. Bunlar reklam arası olarak kalır. Orta uzun vadeli emtia döngüsünün içerisinde olmaya devam ettiğimizi düşünen taraftayım. Yılın ikinci yarısı sonrasında likidite artışlarını bekleyen taraftayım. Herkes Kevin Warsh'la beraber şöyle olacak böyle olacak diyor ama ben Trump'ın şu ana kadar saçma da olsa doğru da olsa söylediklerini yapmak için epey bir enerji sarf ettiğini görüyorum. O nedenle ben o faizlerin indirildiğini ve likidite musluklarının açıldığı bir tabloyu da göreceğimizi, hatta bir varlık balonu oluşturacaklarıyla beraber ben borsalarında yine altının, gümüşünde, sanayi emtiyasının da bu harekette yeni yerler görebileceğini düşünen taraftayım. Yani öyle 45 yıl sonra gümüş tekrar 120 dolar olacak gibi saçmalıklara itibar etmiyorum diye notumu da ekleyeyim. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın dostlar.